O neydi Gülçin ya? Hepimiz kardeşiz filan. Kızım, Mert'le konuşuyorsun. Farkında mısın bilmem ama Mert'le. Mahsun Kırmızıgül'le değil.
Ne yapayım kızlar ya? Arkadaş kalma konusuna değineyim dedim ama beceremedim.
Çok güzelsin, güzelsin, çok şirinsin aslında yok demek haksızlık sana ama
Çok güzelsin, güzelsin, çok özelsin aslında yok demek haksızlık sana ama belki aradığın ben değilimdir. Benziyorum ama hiç değilimdir. Belki aradığın ben değilimdir. Benziyorum ama hiç değilimdir.
Sırf bu yüzden, bu yüzden bir şey söyleyemem bu gece. Sırf bu yüzden, bu yüzden bir şey söyleyemem bu gece.
Çok güzelsin, güzelsin, çok özelsin aslında yok demek haksızlık sana ama belki aradığın ben değilimdir. Benziyorum ama hiç değilimdir. Belki aradığın ben değilimdir. Benziyorum ama hiç değilimdir.
Sırf bu yüzden, bu yüzden bir şey söyleyemem bu gece. Sırf bu yüzden, bu yüzden bir şey söyleyemem bu gece.
Belki aradığın ben değilimdir. Benziyorum ama hiç değilimdir. Belki aradığın ben değilimdir. Benziyorum ama hiç değilimdir. Sırf bu yüzden, bu yüzden bir şey söyleyemem bu gece. Sırf bu yüzden, bu yüzden bir şey söyleyemem bu gece.
Harikasınız kızlar, süpersiniz. Ama benim gitmem gerekiyor. Erol Hoca beni bekliyor.
Teşekkürler Mert. Çok güzel olmuş.
Ne demek? CD size kalsın, dinlersiniz.
Tamam, teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşürüz Mert.
Aa, teyzem. Teyzem unuttuk ya.
Evet ya, kuaföre gidecektik.
Ay. Koşun koşun çabuk. Ay ay ay.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.